Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şarkıcı ve oyuncu Can Deniz eski eşi Feyza Aktan'ın oturduğu Zekeriyaköy'deki villa için haksız işgal davası açtı. Feyza Aktan 2 yıl önce anlaşmalı boşandığı çocuğunun babası Özcan Deniz hakkında zincirleme şekilde kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, hakaret ve tehdit suçlarından, abisi Ercan Deniz hakkında da konut dokunulmazlığının ihlali, zincirleme şeklinde yaralama, tehdit, hakaret ve devletin kurum ve organlarını aşağılama suçlarından şikayetçi olmuştu. Hürriyet'in haberine göre bu defa Özcan Deniz mahkemeye başvurdu. Özcan Deniz Feyza Aktan'a 5000 liralık haksız işgal tazminatı ile şimdilik 5000 liralık aidat bedeli davası açtı. Ünlü sanatçı dilekçesinde bu zamana kadar ödediği faturaların tutarının tarafına iade edilmesini talep etti.